Selam, nasılsın? Umarım iyisindir. Umarım böyle hayatın güzel geçiyordur. Varlığın için çok teşekkür ederim. Çünkü aslında videolarımı izleyerek bile bana çok büyük bir destekte bulunuyorsun. Şu anda gerçekten yaşadığım o huzurlu hayatı sana borçluyum. O yüzden çok çok teşekkür ederim. Ben de bunun karşılığında sana çok daha fazla en derin, en kaliteli, en doğru, en saf bilgiyi sana getirmek için her hafta kendi içimde çabalıyorum. Bu tarz videolar oluşturarak sana sunuyorum. Eğer hala abone değilsen lütfen abone ol. Çünkü bu tarz içeriklerimin daha fazla devam etmesinde de yardımcı olursun. Bugün senin için karmik ilişkilerle alakalı bir video çekmek istedim. Hayatındaki ilişkilerin çoğu karmik ilişki olabilir desem. Ancak bunları gerçekten fark edip arandaki bağı kesmediğin sürece spiritüel ve ruhsal anlamda dengeyi bulamayacağını söylesem. Gerçek bu. Bu videomda hayatındaki karmik ilişkileri tanıman için bir test yapacağız. O yüzden bu videoyu lütfen sonuna kadar izle. Ayrıca videonun ileriki kısmında karmik ilişkilerimizi fark etmemizle beraber buna nasıl bir çözüm oluşturabiliriz? Bununla alakalı senin için çok güzel bir sürprizim var. Bunu da seninle paylaşacağım. O zaman videomuza hemen geçebiliriz. Şimdi karmik ilişkiler. Karmik ilişki nedir? Karmik ilişki çok basit bir kelimeyle, basit bir cümleyle ifade etmem gerekirse senin frekansını aşağı çeken, senin modunu çok fazla düşüren, enerjini götüren, sömüren bir ilişkidir aslında. Farkında olmadan bir kişiyi hayatından çıkarsan bile özellikle romantik ilişkilerde bir kişi gidiyor, sonra tekrar, sonra tekrar, sonra tekrar hep böyle aynı tarz insanları hayatımıza katabiliyoruz. Bu videoda aslında hem arkadaşlıklarına, hem romantik ilişkilerine, hem ailesel yapına bakarak kim daha fazla seni böyle hissettiğini ufaktan anlamaya başlayacaksın. Eğer karmik bir ilişkideysen hissedeceğin hisleri, durumları şimdi seninle paylaşacağım. Bunları hangi ilişkilerini hissediyorsun, fark ediyorsun ve bunları da daha sonrasında not almanı istiyorum. Bu sana çok yardımcı olacak. İlişkinde kendin gibi değilsen, dengede hissetmiyorsan, o ilişkin başladıktan sonrasında adeta ruhundan parçaların kaybolduğunu, eksildiğini düşünüyorsan, ilişkinin içerisinde adeta bir yarış halindeysen, devamlı bir savaş ve tartışma halindeyseniz, seni devamlı kritize ediyorsa, yargılıyorsa, aşağılayacak cümlelerde bulunuyorsa o kişi, devamlı kendini açıklamaya çalışıyorsan, değersiz hissettiriliyorsan, devamlı sen suçlu konumda kendini buluyorsan ve hep senin kendi problemlerinden dolayı bunlar oluyor. Böyle seni aşağı çekecek, düşük hissettirecek cümleleri duyuyorsan o ilişkide.
İlişkinin içerisinde ihmal, yalan, şiddet, istismar ve tehdit varsa çok büyük ihtimalle karmik ilişki içerisindesin diyebiliriz. Ayrıca karmik ilişki içerisindeyken hem ruhen, hem fiziken, hem zihnen, yani her anlamda aslında çok daha gerilemeye başladığını hissedersin. Hayatının pek çok alanına yansır bu ilişkinin etkisi. Bir bakmışsın zaman içerisinde o bedensel sağlığını kaybetmişsin. Artık eski sağlığın yok. Ya belki çok kilo almışsındır ya da çok kilo vermiş de olabilirsin. Böyle kafan eskiden çok daha netken artık hiç öyle hissetmiyor olabilirsin. Kafan karışık hissediyor olabilirsin mesela. Finansal konularda da çok büyük gerilemeler yaşıyor olabilirsin. Ruh sağlığın gerçekten o dengede, huzurlu hisseden o versiyonundan artık eser kalmamış gibi hissediyor olabilirsin. Belki bu ilişkinde zaman içerisinde o özgürlüğün gitmiş, yalnızlaşmış hissediyor olabilirsin. Ve en temelde de özünden uzaklaşmış, artık kim olduğunu bilmeyen bir noktaya gelmiş olabilirsin. Eğer böyle hissediyorsan karmik bir ilişki içerisindesin demektir. Karmik ilişkiler bizi birden çok büyük hissettiren, çok yoğun ilişkinin ilk başında, çok büyük haz dolu hissettiren ve sonra birden dibe çöktüren, hayatını bozan, yıpratan, benliğini, özünü yıpratan ilişkiler oluyor aslında. Şu ana kadar bahsettiklerimin hepsi karmik ilişkide olduğunun birer kanıtı aslında. Bu bahsettiğim şeyleri sadece kısa bir süre o ilişkin, belki genel olarak ilişkin güzeldir o kişiyle ama kısa bir sürede bu tarz bunlardan herhangi bir tanesi tetiklenmiş olabilir. Sonrasında onun üzerine çalışıp dengeleyebilirsin. Onlar ayrı. Ama ilişkinin geneline baktığında sende bu etkileri hissettiriyorsa bu ilişkiyi bitirmen ve oradaki karmik bağı kesmen gerekiyor. Peki biz bunu neden kesmeliyiz? Karmik bağı kesme ile alakalı internete baktığında pek çok video görebilirsin. Bunlar böyle farklı meditasyon çalışmaları oluyor. İşte karmik bağı görüyorlar, buradan böyle kesiyorlar falan filan. Yani bu bir kişiyle karmik bağını kestiğin anlamına gelmez. Karmik bağı kesmek çok derin bir çalışma gerektiriyor aslında. Yani psikoterapi çalışmalarımızda bunun bir parçası. Ancak karmik bağı kesmek farklı spiritüel pratikleri de ve ayrıca kendi içsel çalışmanı da kombine ederek oluşturabileceğin bir yolculuk. Tam da bununla alakalı karmik bağı kesme ile ilgili internette araştırdığımda gerçekten güvenilir bir kaynak ne yazık ki bulamadım. Bununla alakalı da benim zaten destek aldığım spiritüel rehberim olan Şaylaca ile beraber karmik bağ kesme eğitimi yapmak istedik. Sadece bu eğitim değil, bunun gibi gerçekten spiritüel ve psikolojinin birleştiği çok derin, gerçekten çok net olarak söyleyebilirim ki İnternette bulabileceğin en derin ve en detaylı eğitimlerin olacağı güzel bir platform oluşturmak istedik. Online bir platform üzerinden grup etkinlikleri yapacağız, grup eğitimleri yapacağız. Seni de eğitimlerimize görmek çok isteriz. İlk eğitimimiz önümüzdeki hafta 6, 7 ve 8 Eylül'de başlayacak. 3 günlük bir eğitim olacak ve her gün 2 saatlik eğitim vereceğiz. Eğitim ve soru cevap, eğitim soru cevap şeklinde 3 gün beraber vakit geçireceğiz. Ve bunun gibi farklı farklı bir sürü eğitimler olacak. Yani bu video belki çok sonradan görürsen pek çok farklı yeni eğitimin de zaten sitede olduğunu göreceksindir. Web sitemin linkini de hemen yukarıya koyuyorum. Oraya tıklayıp hemen oradan kaydolabilirsin. Şimdilik kendine çok çok iyi bak. O zaman umarım bir sonraki videomuzda ve ayrıca eğitimimizde seninle görüşürüz. Şimdilik kendine çok çok iyi bak. Seni çok öpüyorum. Görüşürüz.